Gerek Fatih, gerekse de babası ikinci. Murad'ın karşısında çaresiz kaldığı belki de tek isim Arnavutların lideri İskender Bey'di. Osmanlılar bu sorundan ancak İskender Bey'in bin dört yüz altmış sekizde eceliyle ölümüyle kurtulabilmişlerdi. Arnavutlar birinci Murat zamanında Osmanlı hakimiyetini tanımışlardı. Osmanlılar bazı Arnavut liderlerin çocuklarını rehin alarak Edirne'de gözetim altında tutuyorlardı. Bunlardan biri de Gergi Kastriota'ydı. Edirne Sarayı'nda iç oğlan olarak eğitilen Gergi, Müslüman olarak İskender adını almıştı. bin dört yüz kırk üçte babası Yuvan'ın ölümü üzerine yirmi yıldır yaşadığı Osmanlı ülkesinden kaçarak Arnavutluğa geldi. Ülkeye giren geçitlerden biri olan Akçakale'yi ele geçirip sağlamlaştırdı. İkinci Murat zamanında üzerine gönderilen Osmanlı kuvvetlerini sarp coğrafyayı da kullanarak yendi. İkinci Murat bizzat sefere çıktıysa da Haçlıların Kosova'ya yürümesi üzerine seferin yönünü değiştirdi. Daha sonra tahta çıkan Fatih de Akçahisar almayı başaramadı. Osmanlılara karşı başarıyla direnmesinden ötürü Hristiyan dünyasının takdirini kazanan İskender Bey, Papa'nın generali, İsa'nın pehlivanı gibi lakaplarla anıldı. İskender Bey'in ölümünden sonra Arnavutlar onun kıymetinde bir lider çıkaramadılar. Toprakları Venedik ve Osmanlılar tarafından paylaşıldı.